İlk olarak bugün Sayın Divan Başkanımızın da söylediği gibi 3 Kasım Dünya Engelliler Günü. Tüm engelli kardeşlerimizi canı gönülden gözlerinden öpüyoruz. 3 Aralık pardon. Bak, aynen. Bugün yine stadımızda
29 Ekim Kasım'dan çıkamıyoruz herhalde, hep Kasım diyoruz.
yapacağımız bir organizasyonla bugün kendileriyle beraber olacağız stadımızda. Değerli Genel Kurul üyeleri, göreve geldiğimiz Mart 2023'ten bu yana hem ekonomik hem sportif hem de idari anlamdaki çalışmalarımızı kongre kitapçığında sizlerle paylaştık. Ben ve arkadaşlarım Trabzonspor'un ekonomik anlamda güçlü kalmasının önemini biliyoruz. Bu konuda gerçekçi hareket ediyoruz. Hedeflerimiz büyük ve onlara ulaşmanın yolunun da büyük bir mali disiplin, yeni ve önemli gelir kaynaklarının yaratılması, akıllı bir kulüp yönetim politikasından geçtiğinin de farkındayız. Camia olarak şampiyonluğun Trabzonspor için bir gelenek olduğunu biliyoruz. Bu verimli topraklarda daha nice şampiyonluklar yaşamak için de en önemli konunun ekonomi olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Kulübümüzü maddi ve manevi anlamda Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri haline getirmek için çok önemli çalışmalar içerisindeyiz. Trabzonspor'dan, taraftarlarımızın Trabzonspor'dan gurur duyması için birçok konuda yeni faaliyetler sürdürmekteyiz. Bunu sevgili genel kurul üyeleri, bazı konulara ayrıca değinmek istiyorum. Türk futbolunda artık deniz bitti. Uçurumun kenarındayız. Bu sene önemli bir yayın ihalesi var. Tüm kulüplerimizi çok yakından ilgilendiren ve hiç kimsenin hata yapma lüksünün olmadığı günlerdeyiz. Yayın ihalesi bildiğiniz gibi 500 milyon dolar seviyelerinden 90 milyon doların altına düştü. Bir örnek verirsek, Trabzonspor herhangi bir deplasmana gittiği zaman 3 puan alsa bile gidiş geliş, uçak masrafları, otel masraflarını karşılayamayacak seviyede bir naklen yayın gelirimiz var. Bunu önemli şekilde belirtmek istiyorum çünkü önemli konulardan bir tanesi bu. Hafta içi Kulüpler Birliği toplantısı vardı. Bu toplantıda önemli konular konuşuldu. En önemli konulardan bir tanesi de yayın ihalesiydi. İnşallah bu sefer, geçen sefer olduğu gibi tek bir yayıncı kuruluşun katılmayacağı, 2 veya 3 yayıncı kuruluşun katılacağı ve ciddi rakamların konuşulacağı bir ihale olacağını düşünüyoruz. Bununla alakalı değerli Federasyon Başkanımızın ve Yönetim Kurulu'nun önemli çalışmaları var.
Bu çalışmalar neticesinde gelinen noktada şunu söyleyebiliriz. Birçok sistem konuşuluyor. Başta playoff olmak üzere, önümüzdeki yıldan geçerli olmak üzere konuşuyorum. Bunların konuşulmasının asıl sebebi yaklaşık olarak 90 milyon dolar seviyelerine düşen naklen yayın gelirini 200-250 milyon dolar seviyeleri bandına çekebilmek. Eğer bu aşamada bu başarılabilirse bir nebze olsun kulüplerimiz bir nefes alacağını düşünüyorum. Yine en önemli konulardan bir tanesi de e-bilet ihalesi. Bildiğiniz gibi mevcut sistem potansiyelin çok altında gelir sağlayan, çok komik rakamlarda kulüplere katkı veren bir seviyede bulunmakta. Pazarı genişletemeyen, stadyum ekonomisini çalıştırmaktan uzak, işin açıkçası aciz bir sistem. Federasyonumuzun buraya da yeni bir oyuncu getirmekle alakalı çok ciddi çalışmaları var. Federasyondan beklentimiz de bu fırsatları maksimum seviyeye getirerek, bunları çok ciddi paralara çevirerek, aynı zamanda da tüm teknolojik aksaklıkları gidererek önemli bir gelir kaynaklarınızı takımlarımıza kazandırmasıdır. Ben tekrar katılımlarınız için, bu pazar günü buraya gelen herkes için tüm kongrelerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Ama yeri gelmişken birkaç şey de söylemek istiyorum. Katılım burada çok önemliydi ama Divan Başkanımızın dediği gibi sadece Ayhan Bey söz aldı. Çeşitli konularda da görüşlerini bildirdi. Tabii keşke kendisi beni de arayabilirdi, yönetim kurulu arkadaşlarımızı da arayabilirdi. Daha samimi bir görüşme olurdu. Ben şöyle özetleyeyim. Birincisi, bu şehirde, bu sokaklarda, bu statta büyüyen biri olarak ilk geldiğim gün bir söz vermiştim. Demiştim ki tüm şeffaflıkla bu kulübü yöneteceğim. Her ne yapılıyorsa herkese, tüm kurullara her an bilgi vereceğim. Herkesle tüm gerçekleri paylaşacağım. Kurul üyelerimiz, kurul başkanlarımız burada. Ben hem divan kurulu başkanımız, denetleme kurulu başkanımız. Gündeme gelen her konuda, kulüp için önemli olan tüm işlerde, atılan paralarda, atılan imzalarda teker teker kendileriyle buluştum. Kendileri de burada söyleyebilirler. Tüm açıklıkla, tüm belgeleriyle her şeyi ortaya koyarak kendilerini bilgilendirdim. Bunu düzenli olarak yapıyorum ve yapmaktan da büyük bir keyif alıyorum. Çünkü sakladığımız, şey yaptığımız hiçbir konu yok. Çok rahatım yani. Dolayısıyla ben çıktığım televizyon programlarında da, oturduğumuz her yerde de beni telefonla arayan tüm kardeşlerimin de sorularına büyük bir açıklıkla ve büyük bir keyifle cevap veriyorum. O yüzden sizden de bunu beklerim.
Birkaç konu vardı. Yanlış anlamayın. Yani sizi şey yapmak anlamında söylüyorum ama tabii ki arkadaşlarımız, genel kurul üyelerimiz bilgilensin diye söylüyorum. 2-3 konu geçti. Bunlardan kısaca bilgilendireyim. Herhalde Divan Başkanımız da sordu. Bu anıt konusu var. Yaklaşık 38-40 milyon TL civarında bir para toplandı. 19-20 kişi civarında bir katılım oldu. Burada hani rakamların isim olarak belirtmiyorum ama zaten büyük kısmı şahsımla bir arkadaş tarafından yapıldı. Dolayısıyla sadece 18-19 kişinin isminin olacağı bir anıtın yapılması şu an anlamıyla mantıklı durmadığı için biz bunu, bu sayıyı nasıl arttırırız, nasıl beklentileri karşılayabiliriz diye Sayın Emre Bey'in önderliğinde bir planlama yapıyoruz ve hazırlanıyor şu anda. Bu konuda hem kongreyi de bilgilendirmiş olalım. İkinci konu double pass konusu bahsetmiştiniz. Tabii Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Belçika'da çok önemli kulüplerle yıllardır faaliyetlerini sürdüren bir firma. Eksikleri olabilir, bizim de eksiklerimiz olabilir. Yaklaşık olarak 6 aydır ciddi anlamda faaliyette. Tabii altyapıdan bir verimin alınabilmesi için biz Trabzon şehri olarak bunu çok iyi biliyoruz, futbolu bilen bir şehiriz. En az 3-4 yıllık bir sürecin geçmesi gerekiyor. Biz tüm iyi niyetimizle şunu söyleyebilirim. Ben double pass'ı onu bunu demem ama altyapıda torpili kaldırdığımı söylerim. Dolayısıyla isminin ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan bu noktada benim kafamdaki altyapıda torpilin işlemediği. Yani bu lafımdan kimse gücenmesin, kusura bakmasın. Benim de bütün ailem bu takımda top oynadı. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yani benim burada kimseye bir laf sokmak, kimseye bir eleştirmek anlamında bir şey söylemiyorum. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yıllarca biz de bunları gördük. Gördüğümüz yaraya da parmak bastık. Bunu ortadan kaldırdık. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kimse bunun aksini iddia edemez, ispatlayamaz. Sağ ol. Onun dışında ne vardı başka konu? Var birçok konu söylediniz. Şimdi evet, transferlerden bahsetmiştiniz. Transferlerimizin nasıl yapıldığını benim yine ilk gün söz verdiğim gibi önce hocanın talebini alıyoruz bir A4 kağıda. Yanına izleme komitesi imzasını atıyor. Yanına as başkan imzasını atıyor. Yanına başkan imzasını atıyor. Ve tüm bu imzalar da biz hem denetleme kurulumuzla, Mahmut Bey burada, hem diğer kurulun üyelerimizin tamamıyla dosya halinde paylaşılıyor. Kulübümüze gelen herhangi kimse de bunları her zaman görebilir, size de ibraz edebiliriz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yani bir gizlimiz saklımız yok. Buyur kardeşim. Kart. Oraya da geliyorum. Oraya da geliyorum. Oraya da geliyorum abi. Geliyorum.
O konuya da değineceğim şimdi. İkinci konu Nenad Hoca ile alakalı bir yorumunuz oldu. Kendisi herhalde 3 gün önce Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takıma imza attı. Bunu böyle cevaplayayım. Başka bir soru, beyefendinin sorusunu cevaplayayım. Kartal'la alakalı başvurumuzu, resmi başvurumuzu tüm süreçler bittikten sonra herhalde 2 ay oldu. 2 ay önce resmi başvurumuzu yaptık. Kartal arazisinin satın alınması ve üzerinde proje geliştirilmesiyle alakalı, satın alma fiyatıyla alakalı bize bir çalışma yaptılar. Haftaya Ankara'da bu çalışmayla alakalı bize bilgi verecekler. Biz de pazarlıklarımızı yapıp bu araziyi Trabzonspor'a kazandırıp, yani mülkünden bahsediyorum. Bunu yaptıktan sonra da emlak konut veya TOKİ prototipinde, yani projelerinden bir tanesiyle biz de anlaşıp inşallah kulübümüzün borçlarını ödenebilir bir hale getireceğiz. Bunun durumu bu. Başka ne diyeyim? Şöyle söyleyebilirim. Biz yaklaşık olarak 8 ay önce göreve geldik. 8. ayımız bitiyor yanılmıyorsam. Şimdi bu süreçte, pardon oraya atlamadan şeyini söyleyeyim ben size. Borcun artışıyla alakalı soru sormuştunuz. Tabii mevcut kur farklarını ve artan faiz üzerine koyduğumuz zaman zaten rakam bu. Yani biz burada çok dikkatli davranmaya çalışıyoruz. Her şeyi her an planlamaya çalışıyoruz. Trabzonspor'a eksiğimiz olabilir ama yanlışımız olmaz. Bunu net olarak söyleyeyim. Biz
Fazla yorma kendini. Biz amatör topçuya imza attıramıyoruz. Adam topa vurmayı bilmiyor, kaç para verirsin?
sağ olasın. Şimdi geldiğimiz günden beri de ben özellikle sözlerimi bitirmeden önce yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir özveriyle, iyi niyetle, önemli destekler vererek kimsenin kimseye kırılmadığı, üzülmediği, sıkıntı çıkarmadığı yönetim kurulu arkadaşlarım var. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Biz ne yaptık? 8 ayda bu konuda çok mütevazı olmayacağım. Yaklaşık olarak kulüp kasasından çıkan 90 milyon euro ödeme yaptık. 90 milyon eurodan bahsediyorum. Bu ödeme yapılamasaydı asıl bu borcun nereye gideceğini o zaman görecektik. Tabii bu 90 milyon euro da kalmayacaktı. O 90 milyon euro ödenemeseydi o anlaşmaların fesihinden kaynaklı olarak 70 milyon euro civarında bir tazminatla karşı karşıya kalacaktık. Artı manevi yükü camiaya, artı sponsorlara olan yükü vesaire vesaire. Yani işinden çıkılmayacak bir hale gelecektik. Bu ödenen 90 milyon euronun yaklaşık 70 milyon eurosu tamamen sponsorluktur. Yani kulübe bir geri dönüş olmayacaktır. Ocak ayın sonuna doğru da inşallah, şimdi burada tabii açıklamasını yapamayacağım ama bitirdiğimiz bir projeyle beraber, bir operasyonla beraber bu rakamı üzerine bir 25 milyon euro daha koyacağız. İnşallah.
Kartal projesi hariç. Dolayısıyla inanın elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen ne varsa Trabzonspor camiasının mutluluğu için, yeniden bu şampiyonluğu görmesi için ne yapılması lazımsa yapmaya çalışıyoruz. Tüm bunları yaparken de Trabzonspor'un mali durumunu elimizden geldiği kadar kollamaya çalışıyoruz. Ben bir iş adamı olarak sordunuz, bir iş adamı olarak zaten böyle bir şirketin normal şartlarda olması, faaliyetini sürdürmesi mümkün değildir. Bu Trabzonspor için olduğu için buradadır, doğrudur bu. Ama bunun bir dönüşüm olması gerekiyor. Biz de bu dönüşüme tabiiz. Bunu ilk geldiğim günde söylemiştim. Dolayısıyla tüm açıklığımla, tüm bilgileri, tüm kurullarımızla, büyüklerimizle, divan başkanlarımızla, denetleme kurulu başkanımızla an ve an paylaşıyoruz. Sözlerimi bitiriyorum burada. Buraya pazar günü gelen tüm değerli abilerimiz, kardeşlerimiz, hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Bizim için buraya gelmeniz, bu salonun dolması çok önemli ve değerliydi. En başta şunu söylüyorum, lütfen beni ve yönetimime başta olmak üzere bundan sonra gelen tüm yönetimlere en önemli soru ekonomik konular olsun. Ben bunu bundan sonra her zaman yapacağım ama bana da yapılmasını rica ediyorum her şekilde. Çünkü Trabzonspor'un gerçeği bu. Uçurumun kenarından geri döndük diyeyim. Ama yol çok uzun ve meşakkatli. Yeniden şampiyonlukları bu şehrin görmesi çok önemli. Ama şampiyonlukları görürken sürdürülebilir bir ekonomiyle görmesi önemli. Aksi halde bizim gördüğümüz şampiyonluk gibi olur. Dolayısıyla biz bunları da yaşadık, bunları da gördük, bunları da tecrübe ettik. Ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı biliyoruz. Sizlerden benim tek ricam, lütfen hocamızın, oyuncularımızın yanında olalım, onlara destek olalım. Biz bu yürüyüşü tek beraber tek başımıza yapamayız. Yani sizlerin desteği olmadan biz bu yürüyüşü bitiremeyiz. Dolayısıyla ben bir kardeşiniz olarak sizlerden bu konuda destek bekliyorum. Sevgiler, saygılar.